Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler Yusuf ve benle birlikte Fortnite 0 inşa oynuyoruz. Ve hemen hızlıca başlıyoruz. Yusuf gel. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Hemen buraya atlayacağız arkadaşlar. Buradan küçücük bir loot yapacağız. Ondan sonra kaç altınlar bayağı az altın varmış ve kalmamış. Yusuf.
Ya bir şey oldu orada.
Arkadaşlar bu arada efsanevi kostümle devam edeceğim gelecek videoda.
Ben direkt bir çökeltici buldum yerde.
Tamam. Ben direkt bir tane mamutu aldım. Garantiledim yani.
Abi. Adam geldi oraya.
Evet ya sıkıntı yok, bunlar ezler ya.
Abi adam efsanevi sandık açtı.
Aa, Yusuf! Farklı adam geliyor zannettim ya.
Sub-Zero. Bunu da verseydin hepsini sen aldın.
<laughs> Tamam. Dur.
Evet. Senin kolun yok bu arada. Bir tane bir şey versene.
Aga ayrıl. Aa! Yusuf!
Vur ben gidiyorum.
Asıl ben gidiyorum.
Geliyorum geliyorum. Kumanda var.
Aga diz çökertici <laughs> öyle bir girdi ki.
Abi adam görüyor musun?
Yok şu an göremiyorum. Yusuf!
Mesela ben. Tamam. Ölme lan. Ben de saldırdım da.
Ha?
Ben kaçırdım.
Yusuf.
Heh. Abi yanlışlıkla bunu içtim. Nasıl küçük çektim ya. Tam karışık.
Yusuf o adamın loot'u neydi ya?
Bilmiyorum ama bir efsanevi silah çıktı sanki.
<gasps> Efsanevi silah.
Çok iyi.
<laughs>
Benim üstü şu an sıkıntı yok ya.
DORUKMU burada
Geldi.
Şu an benim lootum çok karışık.
Geldi. Hangi efsanevi? Merak ettim.
Şu.
Oo, ben bayağı o değilim de az önce ondan önce gösterdiğim silah var ya. Onun hatta değerli aynen.
Ya tek şuraya gidelim ya.
Seni yapmıştım.
Yusuf diz çökertici.
Evet, o bende yok zaten. Bende de yok.
Hayır hayır, burada ben sandıktan çıkarttım.
Bunları kırayım. İnsanlar gelip alıyorlar bunları.
Gel gel. Gidelim ya, daha işimiz yok burada.
Var mı? Ben böyle bir iğrenç.
Yusuf daha işimiz yok. Gel gidelim.
Harbiden. Bir dakika kanka. Şu oyunu alayım ben.
Hemen devam ediyoruz. Lingangılıgılı.
Öldüm deme. Bir an ses geldi sende.
Yusuf duyduğun her lingangılıgılı elivesa lingangı lingangı. Ya öldüm bile mi?
Abi iğrenç bakış yaptım. Helal olsun.
Lindangılıgılı elivesa lingangı lingangı. <laughs> Arkadaşlar biz Yusuf toplam neredeyse bir aydır Fortnite'a girmediği için daha demin bir alıştırmayla yaptık. Hatta birkaç alıştırmayla yaptık. Çoğunda ilk 50'ye giremesek de. <laughs>
İlk başta 48. mi ne olmuştuk?
Evet. Geçen el 4. olduk ve video çekiyoruz. <laughs>
Hayır şimdi en az 5. olacağız ki video çekelim.
Evet öyle. Ama hayır bak, o dördüncülük de çok değişik bir dördüncülük. Abi şu eğime bak.
Benim orada gram canım gitmedi.
Benim de. <laughs>
<laughs> Niye böyle oynuyorlar ya?
Kanka hiç kalkan bulamıyorum.
Ama şurada benim 42.000 TL'm var şu an. Atla. Atla atla.
Dur bir.
Gitsene biraz.
Bilmiyorum yani. Gerçekten bir tuşuna basıyormuş üzerine.
Yusuf sağ tarafa git. Yusuf sağ tarafa git.
Niye?
Ha? Git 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 git. Yola git. Tamam.
Niye buraya gitmedin beni?
Bana ne?
Bir efsane bir şey buldum dedi. Bir tane bir şey bulduk kesin.
Devam edebiliriz. Kanka pompalıya mermi aldım. Destansı pompalı var bende, ona mermi aldım.
Kanka benzinliğe gidelim.
Hoppa, bir şöyle yapalım. <laughs> Ya ben dönüştürecektim ya.
Bunu sen aldın. Biraz kalsın kanka. Bak, belki ama alayım, belki bir işe yarar.
Aa, kalkan buldum Yusuf.
Beni full
Sonunda kalkan.
Tren. Orada altta tren var. Tren sesi geliyor.
Trene mi gidelim?
Bir patladı.
Yusuf.
Şu an benzini patlatmayla hemen oraya yaparız.
Treni patlatmayalım.
Hemen gidiyor.
Treni patlatmayalım.
Niye?
Canımız çok düşüyor.
Ben de patlatmayayım. Adam var. Gidelim.
Kanka adamlar bana yapışkan bomba atar atıyor.
Adamlara dalmayalım keşke. Oho! Arkadan gittim bomba atar atıyorlar gördüm. Onların bu güçte ikisine de dalsam öyle.
Yusuf daldın mı cidden onlara? Tamam aldım.
İkisi de yedi, çok iyi.
Tekini ben aldım. Bana arkadan sıkıyorlar. Tren duracak şimdi.
Patlatmayalım mı? İyi misin? Ben bizim yer müthiş.
Müthiş bir
Yusuf düştü.
Patlatacağız mı seni? Bu treni patlatacağız mı?
Patlatalım. Gelmişken patlatalım. Aga bana sıkılıyor sen. Yusuf adam var. Sen şu an hiç gerek yok diyorsun değil mi? Yusuf! Ne?
Boş ver kanka, gitti zaten o.
Ne gitmesi?
Bekle dur, adamı şimdi ben öldüreceğim yollayacağım.
Aga canım çok azdı, canım çok azdı.
Hiç sıkıntı yok kanka ya. Tek yedi. Zaten sen onun canını bayağı indirmişsin. Oyun canını alırız herhalde.
Dur bari asist yapayım ha.
Aa şu pompalı işime yarar ya.
Ya yapışkan bomba atarına ya.
Kanka gel gel. Orta saniyede gel gel.
Küfür ettim.
Yusuf, İstersen efsane ben bunlardan vurabilirsin.
Sen al.
Alsam mı ya? Gerek var mı?
Dur ben alayım oğlum, benim envanterimde silah yok.
Tamam. Nereye gidelim? Aa sen nereye gittin? Beni bekle.
Gel bak adam var şurada.
Nerede? Beraber kalalım.
Kanka bu silah çok iyi.
Aa, ben kaya takıldım. Neredesin? Tamam ki ben burayı. Ya
Bak insanlar çıkalım diye şey koymuş Yusuf. Aa!
evet, çıkalım diye koymuş. Ben onu hiç kullanmadan direkt gidiyorum. Aa bu ne oğlum? Bozuk bu. Adamlar geliyor arabayla.
Fark et. Benim yine canım kalmadı ya.
Ben direkt adamı aldım bu arada. Çok rahat aldım.
Bak benim %100 o benim annem olmak. Adama dalarken izle. Kanka bir tane mağaraya falan gitsek mi ya?
Kanka arabayla adamlar geldi. Aa! Delireceğim artık. Yusuf kaç, Yusuf kaç.
Biraz alacağım bekle kanka. Çok ihtiyacım var, biraz alacağım. Bana
Efsanevi mamut gördüm ben.
kanka oraya dur.
<laughs>
Vallahi bir sana bırakacağım. İlk olduğuna göre kömür oldu eşit konuları koymak istiyor bana. Çok iyi oldu artık.
Yusuf can lazım.
Benim
Tek eksiğim can. <laughs> Yemin ederim var ya.
adamlar sanırım.
Arkadaşlar yorumlara Yusuf taşıyor, Yusuf taşıyor yazın hadi. <laughs>
Bu yani ilk defa minigun kullanacağım. Tam ölüyormuşum minigun kullanırken.
Aa harbiden sen ilk defa minigun kullanacaksın.
Hayır hayır oğlum, ilk defa kullanmıyorum. Seni hep minigunla öldürüyordum ya normalde ama sonsuz mermi.
Vallahi kanka eşsiz mamut var ya bende şu an yandı onlar. <laughs>
Eski robot mu çıktı sana?
Evet.
Nerede?
Elimde. <laughs>
Nereden çıktı?
Adamdan çıktı.
Hangi adamdan çıktı? Ben onu soruyorum.
Yusuf dur. Can basmam lazım.
Aa buraya bir girmiştik. Herhalde patlatmıştık yani hafif. Bilmiyorum. Çok patlattı. Ha ben bunu çok patlatmayı sevmiyorum ya. Ha bak ben bir kere patlattım tamam mı burayı? Ondan sonra son ikiye kaldık. Arabaya ihtiyacım var. Pardon son 3-4 kişi ne kaldı? Canım çok az. Arabaya ihtiyacım var. Araba var ama yakıtı 15 falan.
Yusuf gelsene buraya pusalım ya. Ya da arabayla gezelim. Full arabayla gel. Gel gel full arabayla gezeceğiz. Ama bize o büyük arabadan lazım.
Kanka arabayı ben o eskiden patlattığım şey yeri
Sen ciddi misin Yusuf? Hatırladın mı? Kırık köprü.
aşağıda ya gerek yok sandım.
Aha aşağıda. Ya saldırmayalım zaten. Full arabayla gezelim.
Ha, biraz daha yakıtı doldurayım oraya gidip gelirken biraz doldurayım gidelim de.
Hı hı. Yusuf alana doğru git. Yusuf var ya her yer adam kaynıyor. Şu an köprü adam kaynıyor.
Tamam, bir araba alacağım. Tamam, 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 tamam. Ben bir tane efsanevi şey var. Köprü falan işte. Minigun var. Bu var. Bu efsanevi. Ne gibi? Evet. Araba yok. Alır mısın ben bunu? <laughs> Evet, alamıyorum. Evet, güzel kaldı. Kimseyi düştüm ben.
Yusuf dur!
Dur, tamam, hiç sıkıntı yok. Araba çıktı, araba çıktı, araba çıktı, araba çıktı.
Yusuf! Keskin nişancıyla vuracaklar beni. <laughs>
Bir anda hiç olmazsa dedim o.
Yusuf! İşaretlediğim yere git. Alan geliyor bak.
Kanka şuna
Öyle. Yusuf! Bak boşuna canımız gitti. Ya.
Ne? Ne diyor? Peki. Tamam, kaçarız biz. Ben şu kenardan geçeyim kanka.
Yusuf canım kalmadı hiç.
Ya yapma.
Senin kalkan basman lazım.
Şurada bir burada.
Yusuf.
Arkamda bir araba için geliyor.
Ben buradayım vallahi Yusuf. Ben buradayım.
Hayır hayır, alan geliyor şimdi.
Aa harbi.
Evet kanka, daha artık daha çok alan gelecek.
Ulan Fortnite var ya bizi nereye tıktı ya. Şuna bak. <laughs>
Neyse kanka, en azından kırık değil ya. Geçebiliyoruz.
En azından 40 değil. <laughs>
Kanka dur bekle, benim seninle bir mekan yok neyse. Tamam, bir kere de alacağım sadece. Şöyle de alacağım. İnme.
Vurdum bir tane mamutla. Yusuf şu daha demin vurduğumuza gidelim.
Kaçsana. Adamın arabasına.
Daha demin vurduğumuza gidelim.
Arabasına sık. Oo, daha iyi. Arabanın ne kadar aldı?
Yusuf in.
Tamam, tamam, onun arabasını aldım. Onun arabasını aldım.
Sen benim
Yanlış sıktım. Yanlış tarafa sıktım.
Yusuf yanıma gel.
Bir tane bana vereceğim. Bir tane bana vereceğim. Dur.
Verme, verme.
Ben oynayamıyorum minigunla. Yusuf bayılttım. O bize sıkanı bayılttım. Gel gel gel.
Tepedeki mi? Çok. Arkadaş çekiyor, arkadaş çekiyor.
Yusuf arkadaşını da aldım.
Kanka hemen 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 eşyalarını al. Tamam tamam.
Yusuf şey var. Yusuf şeyi al.
Kanka burada bir tane taş var, onu al.
Hayır, tacı alma, tacı alma.
Ben aldım.
Ya Yusuf.
Al şunu. Yanımıza geldiler, al şu tacı. Kanka büyük olursak çok iyi olur.
Gel gel, adamlar şurada.
Burada.
Yusuf bayılttım. Yusuf tek bir kişi kaldı.
Birinci oldu.
Hayır Yusuf, alamayabiliriz. Tabi Allah etmesin.
Orada orada orada.
Yes!
Taç ikramiyesi de geldi. Gel birini yapalım, birini yapalım.
Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater.
Yes! Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz ve size bay bay diyoruz.